Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size aşure tarifi vereceğim. Ben akşamdan buğdayımı, fasulyemi ve nohutlarımı ıslattım. Sabah da badem, incir ve kayısı, kuru üzüm bunları ıslattım. Şimdi tencerelerimi ocağıma aldım. Kuru fasulye, nohut ve buğdayımı haşlıyorum. Buğdayımı yarım saat kadar haşladıktan sonra altını söndürdüm ve kapağını kapattım. Fasulyem ve nohudum pişene kadar sıcak suyun, daha doğrusu kaynar suyun içinde bekledi, iyice kabardı. Gördüğünüz gibi buğdaylar iyice açıldılar. Şimdi içine fasulyemi ve nohutumu da ekledikten sonra ocağımın altını tekrar yakıyorum ve içine kaynar su ekliyorum. Tencerem burada kaynarken ben de kuru meyvelerimi doğruyorum. Islatmış olduğum incirlerimi doğruyorum şimdi. İstediğim büyüklükte doğruyorum. Şimdi de kayısılarımı doğruyorum. Kayısılarımı da doğradım. Şimdi artık tencerem aşurem kaynamaya başladı. İçine kuru üzümlerimi ekledim. İncirlerimi ekliyorum. Şimdi de kayısılarımı ekliyorum.
İçinde kuru meyvelerim de pişene kadar iyice kaynatıyorum. Şekerinizi asla buğdayınız iyice yumuşamadan dökmeyin. Yoksa şeker diriltiyor buğdayı. Ben burada şekeri döktüğüm kısımda, şekerimi ve çerezlerimi döktüğüm kısımda kameram ya kapandı ya da açmayı unuttum. O kısımları çekememişim. Malzemelerim bu tencereme biraz fazla geldi. Birazını bölmek zorunda kaldım. Tencerem 7 litrelikti. Şöyle 1-2 litre kadarını böldüm. Onu da o küçük tencerede pişireceğim artık. Buraya biraz daha kaynar su ekliyorum. Kaynadıkça zaten özleşiyor, koyulaşacak. Şimdi içine bir parça tarçın ekliyorum. Ben karanfilden çok hoşlanmıyorum tadından. Yani istiyorsanız siz karanfil de koyabilirsiniz, tarçın da koyabilirsiniz ya da her ikisini de koyabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben bu aşamada aslında şekerimi de dökmüştüm. 7 litrelik tencereme 6 su bardağı şeker ekledim. Tadı çok güzel yerinde oldu. Çerezlerimi de ekledim içine. İstediğiniz kadar istediğiniz çerezinizi ekleyebilirsiniz. Fakat cevizinizi asla dökmeyin içine. Rengi simsiyah olur yoksa. Cevizi piştikten sonra ekleyin. Kaselerinizin üzerine ekleyin. Şekerle de bir miktar kaynattım. Aşurem pişti arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.